Selamlar, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 14 Aralık saat 11.30 yaklaşık olarak. Yani ben biraz bahsedeyim. Bu bir bugün ne yaptıklarımı <laughs> anlatma videosu falan değil. Onun dışında soracak olursanız okulda bir doping hafızanın denemesine falan girdim. Onu da çözemedim zaten. Çözemedim derken hastaydım zaten. Bir de sınav yani. Ama o deneme bana bir şey kattı. Onu da başka bir zaman açıklarım. 2-3 gündür hastayım. Yani ilk iki gün zaten hiç ders yapamadım. Bugün az çok yapabildim de onlar da gösterilecek mühim şeyler değil. Mühim değil yani bunlar. Şimdi vakit kaybetmeden ne diye videoyu açtım. Unutmadan çekmem gereken bir konu var. Trigonometrik oranlarla ilgili. Bu nereden çıktı diyecek olursanız 2 gün önce Şükrü Hoca'nın kanalında bir soru başlığı görmüştüm. Altına başka bir hesaptan da yorum yapmıştım zaten. Soru şu şekildeydi. 1 artı tan 5 çarpı 1 artı tan 10 çarpı 1 artı tan 15 nokta nokta bu şekilde 1 artı tan 40'a kadar gidiyor. İşte ben de orada tan 45 1'e eşit değildir ki falan yazmıştım. Orada küçük bir tartışma çıktı. Ben de sahiden bu göz ardı edilebiliyor dedim. O yüzden bunun hakkında bir video çekmek istedim. O tabi karekök zorudan bir soruydu herhalde. Bu şekilde gösterilmesi doğru değil. Kitabın başında tabi bunu bu şekilde alıyoruz demediyse. Onun dışında niye doğru değil? Şimdi ben ne dedim az önce? Tan 45. Bu ne demek? Tanjant fonksiyonunun 45, ama bu 45 ne işte? 45'i verdiği oran. Yani bir kere şunu düşünelim. İlk başta biz bunları öğrenirken zaten bu aslında tanım da bu benim dediğim şu an saçma olacak. <laughs> Tanımen buraya şey yazılır. Tanımen bu açıya, açı ölçüsüne radyan cinsinden açı yazılır. Bir de biz bunların yanına radyan yazmayız. Yani çünkü daha uzun olur. Mesela tan 45 radyan olmasın artık. Aynı dereceden gidelim. Tan pi bölü 4 rad. Bu arada bir elden telefon tutarak diğer elden yazmak çok zor. Tan pi bölü rad Demeyiz. Tan pi bölü 4 diyeriz. Tanjant pi bölü 4. Bu doğru gösterimdir. Şimdi gelelim diğer yanlış gösterimlere. Bu tanımen böyle. Yani şey değil. Mesela tan 45. Tan 45 demin de dediğim gibi eşit değildir 1. Neden? 45, buradaki 45 ne? Burada söylediğim gibi radyan. Yani bunun ilk başta bir esas ölçüsünü alacağız. Esas ölçüsü pi'nin değerini biliyorsunuz. Pi eşittir. Çok efsane bir pi oldu. 3,14 15. Oo, bir el alışkanlığı. Nokta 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 diye gider, böyle sonsuza kadar giden bir sayı dizisi. Bu bundan gördüğünüz gibi 2pi ile 0 arasında bir sayı ya. Buradaki esas ölçü. Bu da yaklaşık 7,5'tan biraz daha az bir sayı. Bunun buraya getireceksin de pi bölü 4'e eşit olacak. Böyle bir şey yani. Bu şartlarda göz eşit değil zaten. Eşit olmadığını kendiniz deneyerek de bulabilirsiniz. Eşit de çıkmaz. Zaten pi cinsinden bu, fark ettiyseniz. Onun dışında başka bir yanlış gösterime gelelim. Muhtemelen ben bu videoda bir şey daha diyecektim de onu unutmuşumdur. Yorumlarda sorarsanız cevaplarız. Tan 45 derece. Bu da yanlış. Şimdi bizim okulda bu kullanılıyor da yanlış bu. <laughs> Yani böyle bir şey olunca ben soruyu da çözesim gelmiyor. Çözmüyorum da. Bunu görünce biraz daha tahammüllü bakıyorum da bu da yanlış. Şimdi bunun yanlış olma sebebi zaten yine buraya radyan yazılacağı aynı şekilde. Ama bak buna biraz daha şey yapabilirim. Sabredebilirim. Eğer bu adam buraya pi bölü 4 radyan yazıyorsa, tam pi bölü 4 radyan, buraya da tan 45 derece yazması okeydir yani. Çünkü ikisi gördüğünüz gibi eşleşiyor. Yani bu şekilde tanımlıyorsa adam daha doğrusu. Normal matematikteki tanımı bu şekilde. Yani bu şekilde kabul ediyoruz. Tanım bu. Aksiyon bu. Burada bu da yanlış işte gösterdiğim üzere. Bununla ilgili birkaç özgün soru yazılıyor artık şu son iki dönemde. Ben de buraya vurgu yapmak istedim. Yanlış bilgiler öğrenilmemesi için doğrusu radyandır her zaman. O yüzden ben kendim cümlelerimde de veya soru çözümlerimi yaparken de dikkat ederim. Sinüs 330 derece demem. Sinüs 11 pi bölü 12 derim. O olmadı. Sinüs 11 pi bölü 6 derim. Hemen şey olur yani. Zaten zor değil. Mesela kaça arayacaksın? Sinüs At kafadan kaç olsun? 140 derece olsun. Bir kere ben ne biliyorum? 140 dereceyi ifade etmeye çalışıyoruz ya. O zaman hemen bunu radyana geçirmeye çalıştığım zaman pi bölü 180 ekleyeyim değil mi? Yanına. Ekleyeyim derken çarpayım. 140 pi bölü 180. Şimdi bu buraya rad yazdığımda gördüğünüz gibi buna eşit olacaktır. Ondan sonra burada sadeleştirmeleri falan yaparsanız her şey gelecektir zaten. Bu da gerçekler olsun yani. <laughs> Gerçekler bu şekilde. <laughs> Ha, az önce de Barış Kahvecioğlu. Barış Dram Matematik. Soyadı yanlış hatırlıyor olabilirim. Bir de onun <laughs> WhatsApp grubundayım da. <laughs> Neyse. Barış Hoca'nın bir videosunda da buna değinilmişti. Mustafa Yağcı'nın kitabından bir soruydu o da. Onu gördüm. O video tekrar aklıma getirdi bu videoyu. Artık çektim. Umarım anlatabilmişimdir veya anlayabilmişsinizdir. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.